Siz hayatınızdan mutlu musunuz?
Ha, çok, çok. Ben uzun yıllar tercümanlık yaptım. Almanca, Türkçe tercümanım. Bizim dönemimizde e, çalıştığım paranın karşılığı yetiyordu. Şimdikilere acıyorum, yetmiyor. Ne kazanırlarsa kazansınlar yetmiyor. Dolayısıyla ya başka işlere giriyorlar ya sürünüyorlar. Ama biz tabii ki o jenerasyonun insanları olarak ben çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun.
Sizin var mı bir tavsiyeniz insanlara, gençlere?
Ne yapabilirler diye mi? Benim gördüğüm şu, benim gördüğüm şu gençlerdeki mutluluklar çok kısa kısa.
Evet, bir mesajınız, bir hayat mesajınız, mutluluk mesajınız.
Yani çünkü ileriye yatırım yapamıyorlar. Çok haklılar bence. Ama e, ben genç olsaydım şimdi ileriye yatırım yapabileceğim meslekleri seçerdim. Bilgisayar dünyası gibi, internet dünyası gibi, işte sanal akıl gibi falan filan. Benim tavsiyem o tarafa yönlensinler. Çağ uzay çağı artık.
Evet. Ayak uydursunlar.
Oraya yönlen. Ayak uydursunlar.